Bulguru kaynatırlar, aman bulguru kaynatırlar. Serinde yayladırlar, serinde yayladırlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün cebimizde çekirdek çitliyoruz. <laughs> Gün geçmesin ki bir gün MuFaSel bir gün daha bir şey yapmasın. Bugün ne yapıyoruz? Önünüze gelen bulgur var ya, bulgur pilavı yapıyorsunuz, tatlı yapıyorsunuz, kısır yapıyorsunuz, o bu şu. Bulgurun nasıl, önünüze nasıl geldiğini, önünüze kadar nasıl geldiğini göstereceğim size. O zaman hemen videomuza geçelim. Hadi. Elediğimiz bulguru, yani buğday bu, bulgur olacak. Sırtladık, şimdi suya döküyoruz. Burada. Şimdi yıkama zamanı. Arkadaşlar bunu yıkarken deterjan kullanmayı unutmayın. Markası Pril olsun. Buğdaylar geliyor, ne yapıyoruz? Hemen vuruyoruz, onlar iniyor. Hop. Şimdi geri bir daha yıkayacağız. Burası da çöp olmayacak. Tavuklarımıza vereceğiz orayı da. Bizim tavuğumuz yok ama komşuya vereceğiz artık. Biraz suyun dolmasını bekleyeceğiz. Kabuklar çıkıyor. Biraz temizmiş bu. Normalde kabuk çok olur da öncesinde de kaburladığımız için kabuğu az. Buğday. Bu bulgur olacak. Yıkadıktan sonra süzgeçle çuvala dolduruyoruz. Buraya çuvala koyuyoruz. Yıkadığımızı çuvala koydum. Bu kovaya koydum bunu. Şimdi bu kaynayacak. Sonra dama sereceğiz. 2-3 gün duracak. Değirmene götürüp bulgur yapacağız. Size hepsini göstereceğim. Öyle kolay kolay önünüze gelir diyorsunuz ama kolay değil. Hava sıcak. Yan tarafta ateş var boyunda. Bende kocuk var. Kocuk giyiyor. Kocuk giymemin sebebi güneşten ve sıcaktan korunmak için. Cildim zarar görmesin diye. Bulgurumuz kaynadı. Tabii ateş yanırken hemen külde yapılabilecek şeyleri yapıyoruz. Darı pişirdik biz de. Şimdi bunu dama sereceğiz. Kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar gün batmak üzere. Gün batımında yapıyoruz. Sebebini söyleyeyim. Suriyeli bilim adamlarının araştırmasına göre <laughs> akşam gün batımından yakın, işte güneş batarken kaynayan bulgur serilirse içindeki o tuttuğu suyu salmayıp mineralleri, vitaminleri daha tok tutuyor sabaha kadar ve sabah gün ışığında da yavaş yavaş çekilip kuruyor. O yüzden akşam yapıyoruz. Siz de deneyin. Ondan sonra 1-2 gün kuruyacak. Taşına bakılır. Tabi fabrikada yapılanların taşına falan bakılmaz. Onlar direkt temiz oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Biz kendimiz patozdan çıkardığımız için taşlı olabiliyor. Ondan sonra değirmene götürülecek. Bundan bulgur, imrik, ince imrik tatlı için. Ondan sonra keşkek için biraz Bulgurdan iri, sadece kabuğu soyuluyor. O tarz şeyler yapılıyor. Un bundan yapılmıyor. Benim bildiğim un yıkanmaz. Sadece temizlenir, geçilir. Kaynatılmaz. Öyle işte arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Büyüyoruz yavaş yavaş. Türkiye'nin en yavaş büyüyen kanalıyız. Burada da dut ağacı var komşunun. Hakkını helal etsin buradan izliyorsa. Sultan abi, dudundan yiyor. Komşu malı, ortak malı. Zaten yere dökülüyor. Toplasana. Ben kışın buralarda olmam. Şimdi bu kaynattığımızı sırtımıza kalın bir şey giyip dama çıkaracağız. Dama sereceğiz. Sonra dediğim gibi işte kuruyup değirmene falan götüreceğiz. Gerçekten çok garip insanlarız biz ya. Darıyı mesela <clears throat> şu an elimizde var. Yiyesim yok pek ama şehirde görsek 10 lira deseler gidip alıyoruz. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar pişti. Bunu aktarıyoruz. Ne kadar sıcak ha. Burada yaklaşık 100-150 kilo kadar bir buğday var. Kazan kazan değil ki. Kazan dairesi mübarek. Bu kazan değil, bu bambaşka bir şey. Şöyle aktarıyoruz. Sonra buradan biraz soğuduktan sonra sırtımıza yüklenip gideceğiz. Tabii kalın şeyler giyeceğiz. Sonra çatıya sereceğiz ve kurumaya bırakacağız. Arkadaşlar biraz önce yıkarken sakarlığıma buraya dökmüştüm. Bayağı fazla vardı. Dedim kurşa burada sadaka olsun dedim. Buradan almışlar. Buraya taşımışlar hepsini. Ben oraya döktüm. Oradan alıp götürüyorlar. Evlerine götürüyorlar. Ay şunlara bak ya. <laughs> Bununla ilgili annem de bir şey anlattı. Size onu da anlatayım. Arkadaşlar biraz önceki o gösterdiğim manzarayı eskiden düven diye bir şey varmış. Onunla yapıyorlar bu işi. Patoz gelmeden önce. Ve karıncaları götürüyorlarmış. Karınca yuvalarına bir kova kadar su döküyorlarmış. Ondan sonra karıncalar bütün buğdayı kurusun diye dışarı çıkarıyorlarmış. Dışarı çıkardıkları buğdayı da insanlar alıyormuş. Dedim yani karınca ne kadar götürebilir ki dedim. Annem dedi 1, 2, 3 kutu, bazen 4 kutuya kadar çıkabiliyor dedi. Gerçekten çok şaşırdım. Karıncalardan buğday çalmak. <laughs> Su döküyorlar, kurusun diye dışarı çıkarıyorlar ve sonra insanlar alıyor. Çok şaşırdım. O zamanlar tabii çok kıtlık varmış. Kıtlık olduğu için yapıyorlarmış bunu. Kocuğumu giydim. Şimdi dama taşıma zamanı. Çok sıcak. Çok ağır koymayın dedim. Şöyle. <sighs> Ama akşam ama güzel çekiyor ha. Hava bayağı karardı. Şuraya şöyle atıvereyim. Taşıyıp serdikten sonra kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra değirmene götürüp işleyeceğiz. Kuruması da 1-2 gün sürüyor. Bakalım değirmende nasıl işleniyor. Onları da göreceğiz hep beraber. Şimdi kuruması için 2 gün bekliyorum ya ben. Siz izlerken beklemiyorsunuz. İşin zorluğu bizim tarafta bu. Biz 2 gün bekleyeceğiz. Siz hiç beklemeden hadi 2 gün sonraya gidiyor. Nereye? Değirmene.
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle buradayız.
Arkadaşlar neredeyiz? Bulgur un fabrikasındayız. Size bulgurun nasıl olduğunu anlatan bir video yapıyordum. Bulgur kurutulduktan sonra video çekiyorum. Tamam, gel yanıma. Bulgur kurutulduktan sonra 2-3 gün sonra ben hemen gelip yapacağız diye düşünüyordum ama 1,5-2 ay geçti. O tamamen kendi isteğimize bağlıymış. Ben onu bilmiyordum. Kafamız ne zaman isterse o zaman yapacakmışız. Bizim de kafamıza şimdi esti. O zamanlarda dut falan olmamıştı daha. O zamanlarda... Ya Osman bir dakika bekle. Tamam git. O zamanlarda dut daha olmamıştı. Ben olmayan tutların arasından o hafif olanları yiyordum. Şimdi ne tut kaldı ne bir şey. Sonbahara girecek. Bu videoyu tamamlayabilmek için 1,5-2 ay bekledim. Sizden sadece 10 saniyenizi ayırıp videoyu beğenmenizi istesem çok bir şey istemiş olmam herhalde. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Şimdi bulgurun yanına gidiyoruz. Bulgur nasıl oluyor? İçeride çok ses olabilir. Sonuçta makineler çalışıyor. Sadece çekimle bırakabilirim. Şimdi bizim bulgurları döküyoruz. Bulgurumuzu ıslattık. Şimdi bulguru kıvamına getiriyor. Taş değirmen dedikleri bu mu? Taş değirmende dövdürüyor. Kabukları soyulacak. Ondan sonra yan taraftaki makineden bulgur olacak. Şu an kabukları soyulma aşamasında. Şimdi arkadaşlar burada dörtlü bir elek sistemi var. Makineden giriyor. Daha doğrusu oradan giriyor. Böyle yukarı taşınıyor. Oradan buradan içeri giriyor. Ve burada işlemler başlıyor. Aradan kurtulanlar, büyük olanlar, iriler üstte kalıyor. Üst elekten oraya gidiyor dışarıya. Bir altında bulgur var. Onun altında imrik var. En altta da un var. Üçünü de ayırıyor. Şimdi biz imriği atacağız. İmriğe göre ayarlayacağız. Ve bizimki üçüncü eleğe kadar düşecek. Üstte kalanları tekrar atacağız. En alt kısımdaki de zaten toz oluyor. Onu da hayvanlara falan veriyorlar. Bulunduğumuz yerde direkt satılık ürünler de var. Bu ince irmik herhalde. Biraz kalını. Bu çok ince. Bu bulgur. Bu da bulgur herhalde. Tarhanalık ve dövme. Keşkeği bununla yapıyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Osman, orada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Çocukların girmesi yasaktır. Evet, çocukların girmesi yasaktır yazıyor.
İrmiğimizi döktük. Burada da bulgurumuz tavlanıyor hala. Kurudu, toz dumana kattı. Bu bulgur o taraf imrik, bu taraf toz. Bu da imrik. Bulgur, toz.
Burada pirinç taneleri var.
O ne?
Pirinç.
Ne?
Pirinç.
Pirinç değil, bulgur. Büyük çıkanı tekrar şey yaptık. İmriğe dönüştürmesi için döküyoruz. Bulgurumuzun da kapağını açtık. Buradan böyle yukarıya, oradan da makineye. Şuradaki sistem gerçekten mükemmel bir sistem ya. Buradan hepsi dökülüyor. İriler burada. Onlar tekrar dökecek. Onun bir altı bulgur oluyor. Onun bir altı irmik, onun bir altı un. Yani şuradaki elek sistemi mükemmel. Bütün işlemimiz bitti. Burada ne var? Say bakayım. O bulgur. Tamam. O irmik. O da aynı. Bu da un. Gel gel elimizi yüzümüzü yıkayalım gel. Bu da son işlemimiz. Bulgurlarımızı serip kurutmaya bırakıyoruz. Her yerim toz içinde. Saçım, başım, kameram her şey toz içinde kaldı. Burada kuruduktan sonra artık ambardaki yerini almaya hazır olacak. Totalde kısa sürmesi gereken bir video ama işte keyfi hareket ettiğimiz için 1,5 ayda tamamlayabildik. Bu videonun tamamlaması 1,5 ay sürdü. Sizin beğenmeniz 10 saniyenizi sürmez. Tam ekranda izliyorsanız yukarı kaydırıp beğene basabilirsiniz. Tam ekranda izlemiyorsanız da zaten altta beğen tuşu var. Oraya basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.